Dış ses bak, mini tuvalet. Hatta mini de kakası var.
Aa, mini tuvalet. Aa, mini kakamı.
<laughs> Evet.
Bak bende de büyüğü var.
Aa, onu.
Oo.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte her şey çok küçük.
Aa, yani tuvalet gibi mi?
Evet, her şey çok küçük izleyeceğiz. Her şey. Hani bu daha da fazlası bak, inanamayacağın kadar.
Aa, kaka gibi mi?
Yani ya dış ses ya, başlatıyorum.
İzlet.
İzlettim. Bak şimdi küçük alışveriş makinemiz, arabamızla böyle.
Aa. Aa. <laughs> iPhone mu?
Aa, ne aldı? iPhone aldı.
Aa, benim iPhone'um yok.
Tablet aldı. Bir de su aldı da siz. Benim var ama bu kadar küçük değil.
<laughs>
Paraları da yağdırdı. O küçük küçük kese kağıdının içine koydu.
Aa, kese kağıdı. Ah, güzelmiş, merak ettim.
Aşırı güzel. Şimdi içecek makinesi hazırlıyor. Hani bu otomatlar vardır ya arkadaşlar, böyle basarsın Sprite düşer.
Aa, veriyor mu parayı atınca?
Dur bakalım, göreceğiz. Bak şimdi para büyük.
Aa, aa, jeton.
Para büyük ama. <laughs> Jetonumuz Oo, çok güzel.
Aa, bu video ilgincime gitti valla.
Benim de çok ilginç bir izle bakalım.
Merak ettim daha ne, ne küçük şeyler var.
Bilmiyorum ben. Aa, bu ne be? Aa, küçük kapı.
Ah, o, o, o da, oo, Dila.
Dış ses. Sanki böyle küçük bir dünyaya açıl. Televizyon ve çalışan bir televizyon. İnanılır gibi şömine falan var.
Böyle bir evim olsa çok hoşuma giderdi. <laughs>
Parmağın sığardı dış ses. Şu kadar parmağın. Ne?
Ah be. Ah, her şey makas.
Her şeyin küçüğü bak. Bak, oy, çok güzel bu telefon.
Aa! <laughs> Benim kakam nasıl?
Süpürge mesela. Ay senin ya benim kakam nasıl deyince bir an panik olmadınız mı arkadaşlar?
Vay. <laughs> Ah!
Çok aa, mikser. Bak mini mikser.
Ah!
Su koyacak. İçine bir şey mi katacak şimdi?
Tamam.
Aa, toz kattı.
Evet.
Toz içecek.
Aa, karıştıracak.
Şimdi çalışacak mı sence?
Ama küçük bu. Ya Dila, bu videodan senin Dila Kent'te vardı.
İnanmıyorum. Evet ama bunlar aşırı güzel cihazlar.
Çok hoşuma gitti.
Yurt dışında var. Bulsam keşke süpürge. Sen alır mı bu süpürge? Sence çalışır mı? Bence çalışmaz.
Aa, şey yok ki, prize takma fişi olsa çalışır da.
Ama yukarıda şeyi var bak, çekiyor sanki.
Nasıl yani?
Pille çalışıyor.
Aa, nasıl çekiyor?
İnanamıyorum. Bilmiyorum. Çok güzel.
Aa, bak prize takılmış fişi var.
Prize takılı değil de sanki böyle şeyi var. Tuşu var değil mi? Aşırı çok hoşuma gitti şu anda.
Mükemmel.
Ana.
Aa, bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Anam çamaşır makinesi. Çalışacak mı?
Mükemmel uzun bir kelime ya.
Evet.
Biz şimdi küçük şeyler izliyoruz.
Evet.
Mük diyeceğiz.
Mük mü? Tamam, mük diyoruz buna.
Mük. Tamam.
O zaman bu ne?
Mük.
Mük. Kesinlikle.
<laughs>
Arkadaşlar siz de yazın aşağı. Mük. Oo, bu bilgisayar.
Tamam. Aa.
Apple. Ay çok güzel.
Oo.
Ama galiba bu aynı, evet sende de vardı grisi.
Sen, senin var bundan pembesi.
<laughs> Aynen. Bu ayna ama arkadaşlar.
Aa.
Normalde çalışmıyor yani. Bu da maskara diyor ama bu çok küçük değil sanki dışı.
<laughs>
Çok minik değil.
Aa.
Şu kadar minik. O kadar değil.
Ben paramı biriktiriyorum bugünlerde.
E ne alacaksın?
Bir şeyler almak için.
Miniğini alırsın anca o zaman.
Alamıyorum, enflasyon paramı eritiyor.
<laughs> Ay şimdi ne alaka enflasyon?
<laughs>
Bu sabunun içinden gerçekten sabun çıkacak mı? Gerçekten mi?
Aa.
İnanamıyorum. Çok tatlı.
Aa.
Dove'un şu kadar sabunu olsa yüzümüzü sürerdik arkadaşlar. Çok evi temizleyecek.
Ah, bu ne yapıyor? Dila bu ne? Mutfağı küçük yapmış.
Bu nasıl? Kedi de var. Bak görüyor musun?
Aa, aşağıda gördüm.
Aşırı güzel bir şey. Arkadaşlar bütün deterjanların da küçüğü, eldivenin bile küçüğü var ya, ama bu kadar olamaz.
Aa. Y- yıkayacak mı yerleri? Sil sil. O, rahatlatıcı video gibi ya.
<laughs> Rahatlatıcı video gibi ve o kadar hoşuma gidiyor ki bunlarla yaşamak istiyorum.
<laughs>
Evime şunları kurmak istiyorum ya.
Sırada ne var? Ah.
Sırada mini. Bu gerçekten oyuncak satılıyordu ses bu arada.
Nasıl yani?
Yurt dışında var. Aynen öyle.
Bildiğim bu şey.
Bak bir sürü alabiliyorsun bunları. Ne gelecek içinden?
Kalem kutusu.
Oreo. Ay çıkacak mı içinden Oreo'lar?
Aa.
Çıkar.
Yok ya. Oy. Bu ne ya?
Ne bu?
Küçük yeniyor mu acaba? Onları böyle dişime yapıştırmak istiyorum. Hep diye yemek istiyorum.
Dila bunlar parfüm falan olabilir mi ya?
Dış ses bak, bu benim küçüklüğümde vardı. Biz oynuyorduk kuzenlerimle. Nasıl bir şey biliyor musun?
Ne, nasıl bir şey?
Ameliyat oyunu böyle almaya çalışıyor, ötüyor ama normalde büyüğü değdirsen büyüğünde bile ötüyor.
Tamam. Değdirirsen ötüyor. Doktor oyunu.
Doktor oyunu, ameliyat oyunu işte küçüğünde direkt öter yani, o kadar bak.
Anladım, aç. Kemikleri almaya çalışacak.
Bak şimdi. Allah, çok küçük, çok minik ya.
Kalbi alamadı. Hepsini.
Aşırı beğendim gerçekten.
Bu çocuk adam şeyi.
Şimdi hamburger. <laughs> Çocuk adam değil. Çocuk adamlar bile oynayamaz bunu.
<laughs> Gerçek mi peki?
Hamburger yapıyor. Yumurtasını yapıyor. Gerçekten et gerçek, yumurta gerçek, her şey gerçek.
Ee, döndürsün bakayım gerçekse.
Bak şimdi şey kattı, soğan kattı.
Aa, gerçek köfte olmuş.
Soğansız olmaz. Köfte ekmeğini de yapıyor. Abi sen.
E biz de yapabiliriz bundan.
Biz de yapabiliriz. Arkadaşlar Dilakent'e çekeyim mi böyle video?
Peynir. Aa.
Ay çiz bile yaptı.
Aa, üstüne neden bardak koydu biliyor musun?
Neden? Dağılmasın diye.
Erisin diye peynir.
Erisin. Aynen öyle. Patates kızartması da minik minik.
Aa, çok mantıklı.
Ben böyle beslenmek istiyorum. Arkadaşlar zaten yemiyorum.
Ben bunları plastikten yapıyorlar zannediyordum.
Aşırı. Aa evet, ben de öyle düşünmüştüm.
E bir de yatsın yesin bu bunu.
E yiyecek zaten bence, baksana.
<laughs>
Ay menüsü mükemmel. Küçük küçük domatesler, peynirler.
Aa. Aa.
Arkadaşlar içeceğini de koydu.
Aa.
Ben böyle güzel bir video ve böyle güzel bir şey görmedim derken nereye geldik?
Aa. Çok iyiymiş. Evet. Nereye geldik?
Nereye? Üstüme bak bakalım.
Aa, Dila Kent tişörtü.
Dila Kent tişörtleri arkadaşlar.
Süper.
Bayıldım. Her şeyle kendi yaptığım tişörtler.
Bizler ulaşabiliyor muyuz bu tişörtlere?
Hepiniz ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı link bırakıyorum. İsteyen arkadaşlarımız hepsi alabiliyorlar.
Ben aldım üç tane Dila.
Ben çok güzel. Aldın mı?
Evet.
Göreceğim üstünde.
Sabah, öğle, akşam giymek için.
O zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Yüzünü göstermeden bir fotoğraf çekip Instagram'da paylaşayım mı?
Aa, atarım.
Dila Kent YouTube'da takip edin. Instagram'da da size atacağım o zaman arkadaşlar.
Aa!
Şimdi o zaman linke tıkladığınıza göre tıklamadıysanız izleyin. Hadi bakalım.
Ah, bu ne? Yazıcı.
Yazıcı.
Tamam.
Yazıcı çok güzel. Minicik ama yazmaz.
Ah, kağıdı da var.
Ha yazmaz. Bu ne? D V D player. Arkadaşlar siz bilmezsiniz. Bizim zamanımızda vardı.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Söyle.
Tişörtün çok mük.
Mük mü? Ha, güzel oldu bu.
<laughs>
Ben bunu nasıl böyle diyeceğim. Arkadaşlar tişörtüm nasıl? Mük değil mi? Şu D K'yı görüyor musun D K'yı? Müthiş.
Dur, video izleyelim.
Ay evet ya. Tişörtüme daldım, videoyu kaçırdım.
Kaçırdık.
O kadar çok güzel arkadaşlar.
Radyosu bile var. Eski kasetler.
Kaseti bile var. Kaseti. Ar- <laughs> Mavişim mi?
İbrahim Tatlıses kaseti. Söyleyeyim mi bir şarkı?
<laughs> Hayır söyleme.
<laughs> Domdom kurşunu değmiş.
Ne söyleyecektin? <laughs> Hayır ya.
Domdom kurşunu değmiş.
Dur ses tamam, çok güzeldi ama burada kesmenin vakti geldi.
<laughs> Utandın değil mi biraz?
Küçük karpuz, watermelon. Melo gibi arkadaşlar, watermelon.
Aa, watermelon.
Çok güzel.
<laughs>
Bu kadar karpuz mu olur? Şu kadar arkadaşlar bak. Gözüm kadar.
Nasıl olmuş o?
Bilmiyorum. Olmuş ama.
Büyümeden koparmış.
Koparmışlar mı? Ama o zaman olmazdı. Bunun özelliği farklıdır.
<laughs> Çocuk adam karpuzu.
Dur bakayım, çocuk adamdı karpuzu. Çok Lego. Biliyorsunuz arkadaşlar Legolar bu kadar.
Aa!
Bunun bu kadarını yapmış.
Evet. Aa, içinden küçük çıktı.
İçinden de çıktı. Sen o küçük Legolarla ne yapacaksın ya?
Çocuk adam Legosu.
Ben Lego yapmayı çok seviyorum ya. Burada da Lego'yu bulduk yani.
Bunlarla hiçbir şey yapılmaz ki.
<laughs> Küçük şu kadar bir şey yapılır. Bak bu çok güzel. Ne biliyor musun? İçinden bir sürü şey çıkabiliyor. Bakalım bize ne çıkacak. Kutu açma videosu gibi.
Gerçek mi bu? Yurt dışında mı var?
Evet, yurt dışında var. Keşke gitsek alsak değil mi arkadaşlar?
Aa, nasıl bir şey?
Bilmiyorum.
Küçük mü çıkıyor?
Aa, küçük bir beyzbol topu çıktı.
Aa!
Çok güzel.
Öbürlerinden ne çıkacak?
Abi diğerlerini de açsana.
Çok merak. Oo, bir sürü eşya var.
Her şey çıkabiliyor. Dış ses. Oy çok güzel sünger boblar falan var. Dur bakayım ne çıkıyor.
Ne çıkacak?
Ne?
Aa, yo-yo.
Yo yo. Evet, küçük ya.
Aa.
Adam Diyor ki bu kadar küçük yoyoyu nasıl yapacağım?
Allah elinden düşürdü. <laughs>
Düşürdü bile. Bu paketten ne çıktı çok merak ettim. Aa, küçük dinozorlar mı?
Aa, ne ya?
Minik dinozorlar aynen.
Aa, çok güzelmiş Dila.
Bir sürü yalnız, bir sürü. Aşırı Türkiye'ye de gelsin.
Benim eskiden küçük asker adamlarım vardı.
Ha. Küçük küçük şey ne der onlar?
<laughs> Aa bak bak küçük büyük.
Kurşun asker, kurşun asker.
Küçük büyük, küçük büyük.
Aa, mutfak arkadaş, oklavası bile var. Sütü bile var.
Aa, mutfak eşyaları.
Aa, juice çok güzel.
Çok hoşuma gitti ya.
Ay, mikser var. Ben Barbie zamanında olacaktı bunlar. Bir oynardım, bir oynar. Kız arkadaşlarımız bizi çok iyi anladı.
Ay. Bu ne?
Koltuk.
Aa, bu bir yerde satılıyor bu Dila.
<laughs> Evet ama bu ne biliyor musun? Takı kutusu aynı zamanda.
Migros'ta mı satılıyor? Nerede satılıyor?
Migros'ta değildir o bence de. Dur bakayım, kutu açımı videolarına yine devam ediyoruz.
<laughs> Bu nasıl? İçi neden öyle?
Aa, bir dakika, oyun yapacaklar bak.
Ha, tersine çeviriyor.
Kartondan oyun. Sen bunlardan iyi anlarsın. Yaparsın. Bak izle, belki bize yaparsın Dila Kent'te.
Aa, çok güzelmiş bu.
Oynayan bir şey. Kuruyor ablamız. Çok güzel oynayacağız diyor. Atıyor.
Çok hoşuma gitti yalnız ha.
Jeton. Oo, yakalamaçlı oyun. Kartondan yaptı. Güzel, beğendim.
Fena.
Toy box. Hem de küçücük.
Aa, şu Toy Box'tan ne çektim ya?
Çok güzel. Ne?
Bir hesap makinesi bulamadım.
Neden ne çektin? Ah ben de dış ses ya.
<laughs>
Ses kayıt cihazıyla hesap makinesi değil mi? Neyse, güzel şeyler çıktı. Bu ne be? Kitap gibi şey çıktı.
Aa, bunun Toy Box'u farklı.
Ah, bu ne biliyor musun? Dur bakayım, gösterecek mi? Açamıyor ki abla sağ olsun. Dur bakayım.
Ne?
Küçük pony.
Aa.
Küçük, her şeyin küçüğü arkadaşlar. Küçük ayıcık. Ben çok seviyorum.
Aa.
Her şey küçük videosu çeksem şunlarla değil mi?
Winnie the Pooh.
Aa!
Bu ne?
Kadınların özel günlerinde kullandığı orkid bu. Hem de minici.
Peçete mi yani?
Peçete değil dış ses. Baksana, kızların özel günlerinde kullandığı bir orkid, çok küçük.
Aa.
Şu kadar. Normalde bu kadar oluyor ama bu <laughs> erkekler anlamaz biz arkadaşlar.
Ne biçim bir şeymiş ya. <laughs>
Siz beni anlarsınız.
Bu ne?
Yine kutu açılımı.
Bir hediye gelmiş.
Bakalım. Hediye gelmemiş.
Aa.
Aa, bir dakika, raf var, pasta kutusu var.
Ya bana da böyle şeyler gönderin ya.
Arkadaşlar kitap var. Bana da gönderebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız gönderin bana da. Ayna var.
Çok güzel.
Galiba bir şey, oturma odası gibi bir şey kurabiliyorsun. Kursan ya kız. Kız kursan ya.
Aa, kurmadı.
Kurmadı.
<laughs> Göstermeyecek.
Demesi bizi damağımızda bırak. Aa, zeka küpünü. Zeka küpü müydü? Ne bu? Kübik miydi?
Evet. E, kare
Aynen. Büyüyor gitgide. Bak kübik kübik büyüyor. Gitgide büyüyor.
gitgide o ona en son ne oldu öyle?
Daha da büyüyor. Daha da büyüyor. <laughs> Bu kadar oldu. Şimdi mini fashion.
Aa.
Bunlar da kıyafet ses.
Ya bu da mı yurt dışında?
Ay, hepsi yurt dışında. Ayrıca Türkiye'ye gelince de çok pahalı oluyor, alamıyorum.
Ne çıkıyormuş? Çanta çıkıyormuş.
Evet ya, kıyafet çıkıyor. Mini mini kıyafetler, çanta olur, aksesuar.
Tamam, açsın hadi şunu artık.
Açsana bize bunu. Aç.
Ha?
Bizi göster böyle. Bizi bir o, deneyimlet bunu.
Evet.
Bakayım. Kutular çıktı iki tane.
Ya çok güzel ya.
Bakayım. Aa, this is çok tatlı değil mi?
Aa.
Çanta çıktı. Diğerinden bakalım ne çıkacak. Bakayım.
Valentino çanta çıktı.
Parfüm çıktı.
<laughs>
Biraz zayıf ama. Ne bu? Bakayım, ruj çıktı. Ha, bunu beğenmedim.
Aa.
Neden biliyor musun? O kadar para veriyorsun.
Neden?
Bir tane çanta, bir tane de ne bu? Böyle ruj. Allık, allık.
Aa.
Barbie eşyalar için yüzük.
Aa, içine koyuyor onları.
Hepsi ha çantanın içine konacak şeyler.
Çok güzelmiş.
Senin bile hoşuna gittiyse çok güzel.
Zeki.
Aa, ördeğe taktı.
Aa. Barbie'si de o onun.
Barbie'ye taksaydı daha hoşuma giderdi.
<laughs> Bu ne ya?
Ama yiyecek paket.
Koleksiyoncu.
İnanmıyorum.
Aa, hepsi gerçekmiş.
Bunlar ne? Hayır, gerçek değil.
Fotoğraf zannettim.
Ya, kullanılmaz herhalde arkadaşlar.
Hayır öyle demiyorum.
Onlar ne? Ha elle, hayır ele alınır.
Yani fotoğraf zannettim.
Aşırı güzel bir makyaj masası yaptı. Şuna bakar mısın?
Aa.
Arkadaşlar ben bayıldım.
Bu ne ya? Dila, bunlar nerede satılıyor ya?
Her şeye bayıldım. Nerede satılıyorsa almak istiyorum ve herkes küçük videosu. Bak ağzım takıldı o kadar. <laughs> O zaman ne diyoruz? Sizleri çok seviyorum. Tişörtümü de beğendiyseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Sizleri tekrar çok seviyorum. Öptüm.